EFG prizması ABC düzlemi tarafından kesilmiş. ABC düzlemi ön görünüşte çizgi görüntüsünde olduğu için ekstra bir işlem yapmaya gerek yok. Bu ABC düzleminde bir yardımcı düzlem varmış gibi, bir düzlem geçirilmiş gibi kabul ederek ne yapıyoruz? Buradaki noktaları yan görünüşe taşıyıp ara kesiti bulacağız. Biz buna D1 diyelim, yine de bir düzlem var burada. Şimdi yapmamız gereken şey buradaki temas noktalarına isimler vermek. Şurası 1, şu nokta 2, bu noktaya 3, şu noktaya da 4 diyelim. Şimdi şu B gibi görünüyor. Bu H olacak. Tamam. E, F, G, H prizması ve ABC üçgeni. Şimdi bu noktaları bir numara neyin üzerinde? G'nin üzerinde. G nerede? Şu en sağdaki şu kenar üzerinde çakıştığı yere taşımamız gerekiyor. Buradan taşıdık. Bir numaranın yerini bulduk. Burası 1 numara. Sonra 2 numara neyin üzerinde? H'ın üzerinde. H nerede? Sol taraftaki kenar. 2 numarayı H'ın üzerine taşıyoruz. Şurası 2 numara. Devam ediyorum. 3 F'nin üzerinde. F şurası. 3'ü F'nin üstüne taşıyoruz. Şurası 3 numara. Şöyle içeriye yazayım. 3 numara. Ve 4 numara neyin üzerinde? E'nin üzerinde. E şurası. 4 numarayı da taşıdık. Bu da 4 numara. Şimdi ince de olsa şeyimiz oluştu. Suliyetimiz oluştu. 1 ve 2'yi birleştirdik. 1 ve 3'ü birleştirdik. 3 ve 4'ü ve 2 ile 4'ü birleştirdik. Çünkü buradaki verdiğimiz numara sırasına göre 2 numaralı kenar arkada olduğu için en dıştaki kenar 4 olduğundan 2 ile 4 birleşiyor. Burada bir yanlış anlama olmasın. Şimdi görünürlük tespiti yapmamız gerekiyor. Hemen Noktaları ele almaya başlayalım. Noktamızın bir tanesi şurası olsun. Buradan bir ışın çıkardık. Bir ok. Buna bakış doğrusu diyoruz. Burada ne var? H ile BC var. BC ve H'ı arayacağız buradan. Geldik neye? F, E, F işimize yaramaz. Şurada ne var? H. Şurada H'a temas ettiği için önce H doğrusu görünür vaziyette. Nerede H? Buradan aşağıya doğru nereye kadar gidiyor? 2 numaralı temas noktasına kadar gidiyor. Delme noktasına kadar gidiyor. O zaman buradan burası görünür. Şurası görünmez vaziyette. Öyleyse bu G de görünür vaziyette. Çünkü BC buraya kadar görünmezse o zaman bu doğru yukarıda demektir. Üstte demektir. Tabii gönyeyi kaydırmadan. Buraya kadar tamam. Şimdi bir başka temas noktası alalım. Şuradan olsun. Burada ne var? H ve AB var. Bakış doğrusu. Buradan bu tarafa bakacağız. H ve AB'ye bakacağız. Burada ilk geldik. Neye temas ediyoruz? E. E'yi geçtik. Yatay şu eğik doğru ne bu? Bu AB. O zaman şurada AB'ye temas ettik. Öyleyse geldik bu tarafta. AB neresi? AB şurası. O zaman buradan şuraya kadar, köşeye kadar bu görünür vaziyette. AB burada görünür vaziyette ise doğal olarak onun devamı olan, çünkü bu havada boşta duruyor. Buradan bir yere girmiş değil. Doğal olarak bu kenarda, AC kenarda görünür vaziyettedir. Evet. Zaten BC'yi bulduk arkada. O zaman ne oldu? Düzlem buradan dışarı çıkıyor. Şu noktadan da zaten bakmaya gerek yok. Görünmez görünür belli. Üçgen bizim EFG prizmamız buradan dışarı çıktığına göre o zaman şuralar görünür vaziyette. Görünür vaziyette.
Şu kenarda görünür vaziyette. Şimdi prizmanın bu üst tarafı burada dışarıya çıktığına göre bu kenarlarda görünür olduğundan şu dikmeler E ve F dikmeleri yine görünür vaziyette. Nereye kadar? 3 ve 4'e kadar. Sonra düzlemin altına geçiyor ve şuradan bu göründüğü yere kadar şuralar görünmez vaziyette. 1 ve 2 o zaman arkada kalıyor. Bir düzlem olduğunu düşünürsek buradan ne var? H ile 1, 2 ne olacak? Burası görünmez vaziyette arka tarafta. Onu da kesik çizgiyle tamamlıyorum. Evet. Şimdi tamamladık. Şu bizim üçgeni boyayalım. Bu boyadığımız kısım ön tarafta bize görünen kısım. Arka tarafta şu kısmı görünmüyor. E, F, G, B prizması da şuralar görünür. Burada prizmanın altında kalıyor. Şuradan dışarı çıkıyor ve yukarıya kadar devam ediyor. Bu şekilde.